Selamlar, kanala hoş geldiniz. Ben Olcay Çelik. Bu derste daha derine dalıp ölçüleri detaylı bir şekilde ele alacağız. Ölçüleri derinlemesine inceleyip öğrenmeliyiz. DAX'ı iyice kavramamız gerekiyor. Hadi hazırsanız başlayalım. İş dünyasına yönelik veriye dayalı raporlama ve analizler yaptığımız Power B I Eğitimleri T V'ye hoş geldiniz. Eğer kanalı ilk kez izliyorsanız her hafta güncellenen videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi aslında yapmak istediğim ilk şey bir ölçü tablosunun nasıl oluşturulacağını göstermek. Bunun nasıl yapılacağını daha önce görmüş veya hiç görmemiş olabilirsiniz. Ölçü tablosunun nasıl oluşturulacağını özetlemek istiyorum çünkü gelecekte referans için ölçünüzü nereden bulacağınızı şimdiden organize etmek çok önemli bir tekniktir. Öyleyse çok hızlı bir şekilde ölçü tablosu oluşturmayı görelim mi? Şimdi giriş şeridine gidelim ve burada bulunan verileri girin simgesine basalım. Buradan ölçüleri saklayabileceğimiz sanal bir tablo oluşturuyoruz. Şimdi buraya veri girmeliyiz. Açılan bu pencerede buraya bir yazalım. Evet, hepsi bu kadar. Ardından bu tablonun adını anahtar göstergeler yapalım ve Enter'a basalım. Bu tablo ne yapacak açıklayalım. Önce veri modelinde anahtar göstergeler tablosunu oluşturacak. Evet, kenarda işte burada gördüğünüz tabloyu oluşturdu. Bu tablo biraz sonra oluşturacağımız tüm ölçüleri içinde barındıracak. Rapor yaptığımız alana geri dönelim. Sağ tarafta işte burada ölçü tablosunun oluştuğunu göreceksiniz. Evet, devam edelim. Ölçüleri oluşturduğumuz bu tabloya koymak için ilk olarak daha önce oluşturduğumuz bir ölçüyü seçmeliyiz. Ardından ölçüm araçları şeridine basalım. Sol tarafta buradaki ana tablo kısmını değiştirmemiz gerekiyor. Toplam satış tutarı ölçümüz seçiliyken ana tabloyu anahtar ölçüler olarak değiştirelim. Daha sonra toplam miktar ölçüsünü bulalım ve bunu da ana tablo bölümünden anahtar ölçüler yapalım. Ölçü tablosu ile işimizi tam olarak bitirmek için birkaç şey daha yapmalıyız. Daha önce ölçü tablosunu oluşturmak için tabloya veri olarak bir girmiştik. Hatırladınız mı? Bu yüzden buradaki bir sütununu gizlemeliyiz. Ve son olarak buradan alanlar kısmını bir kez daraltıp genişletelim. Harika. Ölçü tablomuzu başarıyla oluşturduk. Artık bu ölçü tablolarından dilediğiniz kadar oluşturabilirsiniz. Böylece aynı tekniği kullanarak ölçülerinizi gruplayabilirsiniz. Buraya bir not düşelim. DAX formülleri yazmaya başladıkça modelinizde elliye yakın ölçü oluşturmanız an meselesi diyebilirim. Size tavsiyem ölçü tabloları oluşturmanız. Bu, ölçülerinizi organize etmek ve sonra onlara başvurmak için gerçekten harika bir yoldur. Böyle yaparak işinizi kolaylaştırmış olacaksınız. Çünkü herhangi bir ölçüyü kullanmak istediğinizde çok hızlı bir şekilde gidip ölçüyü bulmak ve kullanmak kolaylaşacak. Bu, takım arkadaşlarınız için de geçerli diyebilirim.
Buraya bir not düşelim. Modelinizin sürekliliği için modelinizi kullanan herhangi birinin çok hızlı bir şekilde ihtiyaç duyduğu herhangi bir ölçüyü keşfetmenizi sağlamalısınız. Ölçülerinizin dağınık bir şekilde olması modeli kullanan açısından zor olacaktır diyebilirim. Bazen projelerle uğraşırken her şeyin her yerde olduğu modellerle karşılaşıyorum. Bu, modelde neler olup bittiğini anlama konusunda gerçekten işimi zorlaştırıyor. Bir projeye başlamadan önce yaptığım ilk şey, ölçü tablosuyla ölçüleri organize etmek. Size tavsiyem bu şekilde yapmanız. Evet, ölçü tablolarımızı oluşturduğumuza göre artık DAX formülleri yazmaya başlayabiliriz. Bazı basit toplamalar yapalım. Elimizde alanlar kısmında yukarıda burada daha önce oluşturduğumuz toplam satış tutarı ve toplam miktar ölçüleri var. Bu ölçü son derece basit bir toplamadan başka bir şey değil. Bu bir sum, yani toplama fonksiyonu. Buradaki sum fonksiyonu gidip bütün sütunu referans alır ve bütün sütunun üzerinde toplama işlemi yapar. Şimdi sum fonksiyonunun içine bakalım. Formül satış tablosuna gidip tablodaki miktar sütununun tamamını topluyor. Tabloya gidelim ve hızlıca bir göz atalım. Formül burada gördüğünüz miktar sütununa gidiyor ve sütunun tamamını kopyalıyor. Öyleyse buraya dikkatlice bakın. Şimdi bir ana tablo oluşturalım. Eğer müşteri adlarını buraya sürüklersem bir tablo oluşturmuş oluruz. Ardından toplam miktarı değerler kısmına koyarsak tabloda her bir müşteri için farklı sonuç elde ederiz. Şimdi az önce müşteriler için yapılan hesaplamayı açıklayalım. Toplam miktarı hesaplamak için oluşturduğumuz formülü düşünecek olursak. Formül hiç değişmedi. Farklı müşteriler için hesaplanan farklı sonuçlar var. Ama formül hep aynı. Bunun sebebi şu. Arka plandaki tablo. Yani bu tablo formüle bağlama dayanarak sürekli şeklini değiştiriyor. Örneğin bu müşteriye bir bakalım. Bu müşteri için bir bağlam oluşuyor. Daha sonra bu bağlam arka planda tabloyu bu müşteri için filtreliyor. Excel'de tabloyu müşteri için süzdüğünüzü hayal edin. Ve bu toplama işlemi tüm tabloya erişip süzülen müşteri için kalan satırlardaki miktarları topluyor. Evet, devam edelim. Şimdi burada kullanabileceğimiz başka formüller de var. En çok kullandığımız bir diğer formül ise ortalama. Evet, şimdi yapacağımız şey bir başka ölçü daha oluşturmak. Bu ölçünün adını ortalama miktar olarak adlandıralım. Ardından yapmamız gereken şey ortalama fonksiyonunu bulmak ve fonksiyonu çağırmak. Ve fonksiyonun içindeyken referans alacağımız sütuna karar vermek. Şimdi referans alacağımız miktar sütununu bulalım ve Enter'a basıp formülü tamamlayalım. Şimdi oluşturduğumuz ölçüyü bu tabloyu sürükleyip bırakalım. Müşteriler için satılan ortalama miktarları hesapladık. Her müşteri için farklı sonuçları burada görebilirsiniz. Oluşturabileceğimiz daha basit ölçüler de var. Örneğin satılan minimum miktar gibi ölçüler de yazabiliriz. Şimdi min yazalım ve fonksiyonu çağıralım. Ardından miktar sütununu bulalım ve Enter'a basalım. Oluşan ölçüyü gelin şimdi tabloya ekleyelim.
Görünüşe göre minimum miktar çoğunlukla bir veya iki adet. Bu beklenen bir sonuç diyebiliriz. Bu yüzden gelin oluşturduğumuz ölçüyü maksimum olarak değiştirelim. Ayrıca formüldeki fonksiyonu da değiştirmeliyiz. Şimdi büyük miktarda satın alma yapılmış mı görebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi satın alma yapanlar eşit miktarlarda alım yapmış gibi görünüyor. Ancak bazen büyük montanlı siparişler görebilirsiniz. Burada yaptıklarımız basit formüller. Sadece bir başlangıç. Şimdiye kadar basit dört kümeleme formüllerini yazdık. Şimdi neden bunu bu şekilde yapmamız gerektiğini merak ediyor olabilirsiniz. Aslında bu miktarı tutup buraya sürükleyip daha sonra değerlerdeki aşağı açılır menüye basarak birçok hesaplamadan birini de seçebilirdik. Bu dört işlem ve diğer basit hesaplamaları buradan da yapabilirdik. Mesela buradan sayma fonksiyonunu veya varyans ya da medyan gibi biraz daha istatistiki analizleri de hesaplayabilirdik. Öyleyse kendimize şöyle bir soru sorabiliriz. Neden bu basit DAX formülünü yazmamız gerekiyor? DAX formülleri yazmalıyız çünkü basit toplamlar, akıllı zaman analizleri, senaryo analizleri, istatistiki analizler veya duyarlılık analizleri gibi Power B I'de gerçekten güçlü analitik çalışmalar yapmak istiyorsanız DAX formülleri yazmak zorundasınız. Maalesef bu yöntemle bahsettiğimiz ileri seviye hesaplamalar ve analizler yapamıyoruz. Eğer yapmalarını istediğiniz hesaplar için burada daha önce tanımlanmış formüller yeterliyse buradan işlem yapabilirsiniz. Fakat bu işi öğrettiğim herkese ne kadar basit olursa olsun daima DAX formülü yazmayı tavsiye ediyorum. DAX formülleri yazmalıyız demiştik. Bu gibi durumlarda her zaman basitten başlamak en iyisidir. Örneğin basit toplama, basit ortalama, basit sayma, basit satır sayma ve benzeri basit formüller yazarak başlamak, ardından ölçü katmanlandırma gibi yöntemleri kullanarak daha gelişmiş hesaplamalara geçebilirsiniz. Unutmayın, basit şeylerle başlayarak daha karmaşık formüller yazabilirsiniz. Az önce bahsettiğim fakat uygulamadığımız önemli bir başka formül ise satır say formülü. Evet, devam edelim ve şimdi bir ölçü daha oluşturalım. Ölçüye toplam işlem sayısı adını verelim. Yapmak istediğimiz şey şu: her farklı müşteriye toplamda kaç kez satış yaptığımızı hesaplamak. Bu satır say fonksiyonu işimize en çok yarayan formüllerden biri. Bu formülün yaptığı şey, formülün içine yerleştirilen filtreler için kalan satır sayısını saymak. Şimdi yapmamız gereken satış tablosunu referans almak ve Enter'a basmak. Artık her farklı müşteri için gerçekte kaç işlem yapıldığını görebiliyoruz. Bunu perakende fiş sayısını saymak gibi düşünebilirsiniz. Sonra sanırım buradan ortalama miktarı, yani işlem başına ortalama miktarı analiz edebiliriz. Bunun için yapmamız gereken toplam işlem sayısını toplam miktara bölmek. Bu derste vurguladığımız şey şu.
DAX yazmaya başladığımız yer basit toplama yani dört işlemlerdir. Her zaman analizde basit ölçüler oluşturarak başlamalıyız. Eğer yeni başlıyorsanız her zaman gerçekten basit hesaplamalar oluşturmak için çaba sarf edin. Ardından ölçü katmanlama yaparak akıllı zaman analizleri gibi daha karmaşık hesaplamalara geçebileceğinizi göreceksiniz. Power B I Eğitimleri T V kanalını ilk kez ziyaret ediyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.
It's four A M.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hey. I like the way you talking and loving the way you looking, liking the way your body move, yeah, when you move it, yeah, you looking at me while I'm looking at you.
Hoşça kalın.
So gonna give me your number, yeah, I like what to do and to keep it one hundred.